Dünyanın en tanınmış film stüdyolarından biri olan Universal 100. yaşını kutluyor bugünlerde. Merkezi Hollywood'da bulunan stüdyo bu özel doğum günü anısına Bülbülü Öldürmek, Batı Cephesinde Yeni Bir Şey Yok ve Jaws gibi ünlü filmleri onarıp yeniden piyasaya sürüyor. Bugün sinema klasikleri arasında yer alan bu filmler dijital teknoloji sayesinde yeni nesil sinema severlerin gönlünde de taht kurmaya aday.
Houston, we have a problem.
Dile kolay 100 yıla yayılan bir film yapımcılığı tarihi Universal Stüdyoları. Arşivleri siyah beyazdan 3 boyutlu sinemaya dek tüm zamanların en iyi klasiklerini içinde barındırıyor. Hitchcock'tan Spielberg'e devasa bir arşiv bu. Öykü anlatıcılığında zihin açan zengin bir tarih ve nesiller boyu ayakta kalan anlar. İşte tüm bu tarih bu özel mahzende özenle saklanıyor. Sıcaklığın kontrol altında tutulduğu devasa bir yeraltı deposu bu.
It's neat because we've got movies that go all the way back into the 20s up to the current day.
Burada 1920'lere dayanan filmler de var, günümüz sinemasından örnekler de. Bu depoda dolaşmaya başlayıp makaralara baktığınızda nasıl bir arşive sahip olunduğunu anlıyorsunuz.
And when you go across and you start looking through them, and you realize what you have, it's pretty incredible.
Hakikaten inanılmaz. İster Dracula olsun, ister Frankenstein, Batı cephesinde yeni bir şey yok, hayal gibi ama hepsi burada.
Because whether it's Dracula, Frankenstein, All Quiet on the Western Front, or current because it's all here.
Burası 100 yıldır büyülü film dünyasının kapılarının açıldığı yer. Merkezi Hollywood'da bulunan Universal, dünyanın en eski ve en çok tanınan film stüdyosu. Bugünse gişe rekorları kıran filmlerin yanı sıra tematik parklarıyla ünlü.
Movies bring us to a feeling like
Sinema bence bizi bambaşka bir dünyaya sürüklüyor. O dünyada kim olmak isterseniz olabilirsiniz. Fantezileriniz gerçek oluyor adeta.
we have in real life.
E.T. made me want to hop on my pink puffy bike at the time and pedal through the air and go wherever I wanted to.
E.T.'yi izlediğimde ben de pembe bisikletime atlayıp havada pedal çevirmek, dilediğim yere gitmek istemiştim.
I was in high school, my brother was in middle school.
Ortaokuldaydım, abim de lisede.
We saw Jaws at the movie theater, and he would wake you up in the middle of the night, grab your leg and pull on it and start doing the theme song.
Sinemada Jaws'u izledikten sonra geceleri gizlice yaklaşıp bacaklarımdan yakalar çekiştirirdi. Bir yandan da Jaws'un o meşhur müziği eşliğinde tabii.
Jaws, Universal Stüdyoları'nın Blu-ray ve DVD olarak yeniden piyasaya sürmek üzere yenilediği filmlerden biri. Film son teknolojiler kullanılarak elden geçirildi, eskimeye yüz tutan görüntüler onarıldı. Örneğin kimi sahnelerde çizikler, yırtıklar bulunuyordu. Ancak bu görüntüler kare kare incelendi, dijital ortamda adeta kaynak yapıldı. Bu hayli zor bir süreç ama görüntü kalitesinde harika sonuçlar elde edilebiliyor. Yeni teknolojiler sinemada devrim yaratmaya devam edecek. Film izleme alışkanlıklarımızı değiştirmeye de. Öykü anlatmanın kimi özelliklerine gelince.
No matter how much computer graphics are involved or how distribution avenues change for productions, inevitably you're still going to need actors, you're still going to need props, and
Bilgisayar grafikleri ne kadar kullanılırsa kullanılsın, dağıtım yöntemleri ne kadar değişirse değişsin, her zaman oyunculara ihtiyacınız olacak. Bizler de sinemanın her zaman olduğu gibi yapılmaya devam edilmesinden sorumluyuz.
Görünen o ki gelecek yüzyılda asıl zorlu sınav sinemanın büyülü dünyasını koruyabilmek için verilebilir.